Bu türkü Hatice bacıma gitsin. Tarlaya ektim soğan, tarlaya ektim soğan, bitmedi yedi doğan, bitmedi yedi doğan. Oy niye hanım hanım niye, öldüm yar yar diye diye. Oy niye hanım hanım niye, öldüm yar yar diye diye. Boynumda 2 lira, boynumda 2 lira, ver birini ver hediye, ver birini ver hediye. Oy niye hanım hanım niye, öldüm yar yar diye diye. Boynumda 2 lira, boynumda 2 lira, ver birini ver hediye. Oy niye hanım hanım niye, öldüm yar yar diye diye. Oy niye hanım hanım niye, öldüm yar yar diye diye.